7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 114, metnimiz Çerçi Bekir. Sayfa 117 birinci etkinliğimize başlayalım. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamını metnin bağlamına hareketle tahmin edelim. Sonra sözlükten bulup ya tahminlerimize karşılaştıralım. Akide bir tür şeker. Şekerin kaynatılarak katılaşması yoluyla yapılan renkli ve kokulu ağızda güç eriyen şeker akide şekeri. Çerçi, el arabasında bir şeyler satan seyyar satıcı, köy pazar ve benzeri yerlerde dolaşarak ufak tefek tuhafiye eşya satan kimse. Mantar tabancası bir tür oyuncak tabanca. Borusunun ucuna içi barutlu mantar takılarak patlatılan tabanca biçiminde bir tür çocuk oyuncağı. Çatapat, duvara sürterek ya da taşla vurularak kıvılcım çıkartan bir çocuk oyuncağı, ayakla çiğnendiğinde veya bir yere sürtüldüğünde çat pat diye patlayan bir eğlence fişeği, çat pat çıt pıt. Adet, alışkanlık, bir davranışı alışkanlık haline getirme. Çıkışmak, terslemek, bir kimseye hoşa gitmeyen bir davranıştan dolayı sert sözler söylemek, azarlamak. Kaval, genellikle çobanların çaldığı bir müzik aleti, genellikle kamıştan yapılan, daha çok çobanların çaldığı yumuşak sesli, üflemeli bir çalgı. Mızıka, üflemeli bir çalgı, yan yana sıralanmış deliklerden her biri üflendiğinde ayrı notada sesler çıkaran küçük ağız çalgısı. Kurnaz, uyanık, kolay kanmayan, başkalarını kandırmasını ve ufak tefek oyunlarla amacına erişmesini beceren, aklına takmak, bir şeyi yapmaya kafaya koymak, sürekli olarak bir şeyi düşünmek, bir düşünceye saplanıp kalmak, sergi, satış yapılan yer, alıcının görmesi, seçmesi için dizilmiş şeylerin tümü ve bu nesnelerin serildiği yer. Sayfa 118 ikinci etkinlik. Aşağıda metinde geçen bazı cümlelere yer verilmiştir. Bu cümleleri metne bakarak tamamlayalım. Her zaman olduğu gibi Çerçi Bekir'in yeri göğü inleten sesiyle uyandım. Öyle kurnaz bir bakışı vardı ki hangimizin gerçek alıcı, hangimizin meraklı olduğunu şıp diye anlardı. Ayrıca öğretmenimizin hafta içerisinde söylediği sözler hep aklıma takılıyordu. Başka bir şey bilmez misiniz siz? Bilmez misiniz siz? Bunlar hep para tuzağı. Sonra bütün cesaretimi toplayıp ben hiçbir şey almak istemiyorum dedim. Bu cümlelerdeki deyimleri kullanarak aşağıda yeni cümleler yazalım. Maçtan sonra taraftarın sesi yeri göğü inletti.
Öğretmen yanına gelince ne demek istediğini şıp diye anladı. Ne zaman ders çalışmak istemesem dedemin sözleri aklıma takılıyordu. Sosyal medyadaki yalan reklamlara aldanmamak lazım. Hepsi para tuzağı. Çocuk cesaretini toplayıp kendini denize attı. Cesaretini toplamak. Sayfa 119 metinle ilgili sorular. Metinde bahsi geçen çocuk cumartesi günleri nasıl uyanmaktadır? Metinde bahsi geçen çocuk Çerçi Bekir'in yeri göğü inleten sesiyle uyanmaktadır. Çerçi Bekir'in sergisinde hangi ürünler vardır? Çerçi Bekir'in sergisinde akide şekeri, kuru üzüm, leblebi, mantar tabancası, düdük, çatapat, balon, kaval, mızıka vardır. Metnin baş kahramanının olumlu hangi yönlerine değinilmiş? Ceketini sandalyeye asması, gömlek ve çorabını katlaması, giysilerini dağınık halde bırakmaması. Çerçi Bekir'in metninde hangi özelliklerinden bahsediliyor? Parayı seven, kurnaz birisi, kimin gerçek alıcı olduğunu hemen anlayan birisi. Öykünün baş kahramanı Çerçi Bekir'den neden bir şeyler alamamıştır? Çünkü aklına öğretmenin dedikleri gelmiştir. Öğretmenleri paralarıyla gereksiz şeyler değil, kitap almalarını istemiştir. Çerçi Bekir'in haftaya cumartesi köye kitaplarla gelmesinin alıcı-satıcı ilişki üzerinden değerlendirelim. Satıcı alıcının isteklerine göre sattığı ürünleri değiştirmektedir. Alıcının talepleri hangi yönde ise satıcı da ona göre ürünler getirmektedir. Harçlık biriktirmenin faydaları hakkında arkadaşlarla konuşunuz. Bu faydaları aşağıdaki kavram haritasına yazalım. Burada arkadaşlar ben her kutuya değil tek parça halinde yazdım. Sizler bunları kutulara yazabilirsiniz. Tasarruf alışkanlığı kazandırır, aile bütçesine katkı sağlar, parayı kullanma becerisi kazandırır, kendine güven kazandırır, hedef belirleme becerisi kazandırır, acil durumlarda hazırlıklı olunur. Sayfa 120, 5. etkinlik. Bütün satıcıları alıcılara yönlendirir. Kötülük isteyenler çoğaldıkça kötülük satıcıları, iyilik isteyenler çoğaldıkça da iyilik satıcıları artar. Okuduğunuz öyküde geçen öğretmenin söylediği söz hakkında bir yazı yazalım. Bu söz toplumda talep ve arz ilişkisini sadece ekonomik alanda değil, ahlaki değerlerde de geçerli olduğunu anlatır. İnsanların istek ve ihtiyaçları piyasadaki ürün ve hizmetlerin türünü belirler. Kötülük ve iyilik de bu bağlamda değerlendirilebilir. Eğer toplumda kötülük isteyenler artarsa kötülük satıcıları da çoğalır. Çünkü talep arzı artırır. Aynı şekilde iyilik isteyenler çoğaldıkça iyilik satıcılar da artar. Bu durum toplumsal değerlerin ve ahlaki normların şekillenmesinde insanların tercih ve davranışlarının nedenle önemli olduğunu vurgular. İnsanların yaptıkları seçimler toplumu yönlendiren ana etkenlerden biridir. Bu nedenle bireylerin iyilik ve dürüstlük gibi pozitif değerleri benimsemesi, toplumun genel ahlak yapısını olumlu yönde etkiler ve iyilik ortamının gelişmesine katkı sağlar.
Sayfa 121, 6. etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde koyu yazılan fiillerin yapısını belirleyerek örnekteki gibi işaretleyelim. Hasan nerede kanadı kırık bir kuş, hasta bir hayvan bulsa evine getirip tedavi eder. Tedavi etmek birleşik fiil. Doğu Anadolu'da Karasu Aras, Munzur Dağları heybetli bir duvar gibi doğudan batıya uzanır. Uzanmak türemiş fiil. Bunun törelerinin gereği olduğunu söyler. Basit fiil. Bir gün yanına tuz almayı unutmuş. Basit fiil. Domates de tuzsuz yenmez. Türemiş fiil. Önce fidanı görememiş. Birleşik fiil. Mehmet sürüsü ile mezarların yanından her geçişte yabani otları koparır. Türemiş fiil. Hiç kimse boş dönmez kapısından. Birleşik fiil. Karabaş keskin dişlerini gösterip bir adım bile attırmamış. Türemiş fiil. Ovalarına gelen ziyaretçilerine bu efsanevi bir dua gibi tekrarlayarak Horasan erenlerinin torunları olduklarını söylemekten gurur duyarlar. Birleşik fiil. Gidip alayım. Basit fiil. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.